Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abiler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Ne hazırlayayım abilerime?
Bir dürüm yap abi. Bir dürüm yap abi.
Abi sadece bir dürüm mü? Birer dürüm mü?
Bir tane Bir dürüm abi.
Bir dürüm abi.
Bir dürüm abi. Tamam. Abi ne olsun içine?
Domates olsun abi şimdi.
Limon olsun abi.
Göbek de olsun.
Nar ekşi olsun.
Olsun abi. Abi başka bir şey olsun mu?
Başka bir şey olsun mu ya?
Olsun mu başka bir şey?
Yeter lan.
Yeter yeter.
Kaça bölsün?
Dörde bölsün dörde.
Öyle abi.
Bölsün
Abi dörde böl, dört iyidir ya.
Dürümü dörde mi böleceğim abi?
Böyle abi böyle dörde böl.
Böyle abi.
Böyle abi dörde böl ya.
Bölünmüyor mu dörtte?
Yok bölünür abi, niye bölünmez? Bölüyorum. Dörde bölüyorum. Buyur abi.
Teşekkürler abi.
Afiyet olsun abi.
Teşekkürler abi.
Abi afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Şöyle. Buyur abi. 6 lira yapıyor abi.
Selahattin sen ödersin lan.
Abi sen ödersin.
Mehmet abi sen öde. Semte görüşürüz.
Abi üstümde yok da sonra mahalleden alıp gelirim olur mu? Hadi hayırlı işler abi.
Ulan nasıl bir dümene geldik arkadaş ya. Abi.